Halkbank S R C ödemesi, S R C harcı nasıl yatırılır? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Bu işlemi A T M'ler üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken adımlar: fatura ve kurum menüsüne tıklıyorsunuz. Daha sonra harç menüsü, sonraki adımda il plaka kodunu giriyorsunuz ve İstanbul için otuz dört yazıyorsunuz. Karayolu S R C menüsünü seçiyorsunuz ve T C numarasını giriş yapıyorsunuz. Daha sonra harç ücretini bankamatiğe yatırıyorsunuz ve harç ücreti makbuzu basılıp size verilecektir. Böylece S R C belgesi harç ücretini yatırmış olacaksınız. Bu videoda S R C belgesinin sınav harcı nasıl yatırılır? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalıştık. Umarız video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi unutmayın.